Rozasea yani gül hastalığı yüzü etkileyen kronik inflamatuar bir cilt hastalığıdır ve rozasea ile ilgili çeşitli faktörler mevcuttur. Açık tenli insanlar arasında daha yaygın görülmektedir. Rozasea hastalarının insan derisinde yaşayan Demodex akarlarının sayısı daha fazla olabilmektedir. Özellikle aşırı sıcak, güneş ışığı, stres, sıcak yiyecek ve içecekler, kafein hastalığın şiddetini arttırabilmektedir. Bu hastalığın belirtileri yüzde kızarıklık, sivilce benzeri kabarıklıklar, damarların genişlemesi ve görünür hale gelmesidir. Belirti ve semptomları hafifleten çeşitli tedaviler vardır. Bunlar özellikle metronidazol ve azelaik asit gibi topikal ilaçlar, oral antibiyotikler, sistemik izotretinoin yani yüksek doz A vitamini gibi tedavilerdir. Ayrıca görünür damarları azaltmak ve yüzdeki kızarıklığı tedavi etmek için B B L lazer tedavisi uygulanmaktadır.